Ya şimdi Muhammed Bey'in ne işi var programda? Herkesin merak ettiği konu memur ve emekli maaşları ne olacak? Bunun tabii yıllık enflasyonun ne çıkacak sorusuyla doğrudan bağlantısı var. Milyonlarca memur ve emeklinin gündeminde şimdi bu zam var. 6 aylık enflasyon verileri çok kritik önem taşıyor. Kasım ayı enflasyon rakamları ile birlikte 5 aylık veriler ortaya çıktı. Buna göre 5 aylık SSK ve Bağkur emekli zammı %14 oluyor. Enflasyon farkı dahil 5 aylık memur zammı ise %15,4 oluyor. Bu rakamlara refah payı da eklenecek. Ve böylece bir rakam çıkacak ama 6. ayın enflasyon rakamı da belirleyici bir rol oynayacak burada. Zafer, sizde kulis bilgisi var mı? Enflasyon rakamı ne çıkacak?
Şimdi Ahmet Bey, 5 aylık enflasyon 15.11. Yarın açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla beraber yani %2 ile 3 arasında bir şey olacak. 2,5 diyen var, 3 diyen var.
Onur, şu anda ekrana gelen rakamlar nedir? Ha, bunlar şimdi şöyle olası zam rakamlarına göre, zam oranlarına göre, yani %15 olursa en düşük memur maaşı 10.470 olacak. %20 olursa 10.926 olacak en düşük memur maaşı. Zam eğer %25 olursa 11.381 olacak. %30 olursa 11.836 olacak en düşük memur maaşı. Ve zam eğer %40 olursa 12.747 lira olacak. Mevcut maaş, yani mevcut en düşük memur maaşı 9.100 lira mı? 105 lira, 9.105 lira.
Tabii %15 olması diye bir ihtimal yok.
Şimdi bu kalsın biraz, bu kalsın. Şimdi 15 mi olacak, 20 mi olacak, 25 mi olacak, 30 mu olacak, 35 mi, 40 mı? Yani zam oranı ne olacak? Bunun tek belirleyicisi enflasyon mu Zafer?
Hayır, şöyle, memurların Ahmet Bey toplu sözleşmeleri var. Mesela 2023 yılının ilk 6 ayı için memur zaten toplu sözleşmeden %8 zam alacak. O geçen yıl imzalanan toplu sözleşmeyle garanti altına alınmış durumda.
%8 bir elde var.
O zaten elde var toplu sözleşmeden gelen. Memur ve memur emeklileri için konuşuyoruz bunu.
Üstüne enflasyon farkı yarın açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla 6 aylık enflasyon alınacak.
Ne kadar olabilir tahminen?
Valla 18-19 arası olacağı tahmin ediliyor. Yani şu anda 15.11, 18 olabileceği tahmin ediliyor. Bunun üzerine dediğiniz gibi memur sendikalarının çok ciddi bir refah payı beklentisi var. Tabii şimdi asgari ücrete %50'nin üzerinde bir zam geldiği için bütün çalışanlar haklı olarak kendi maaşlarında da yüksek bir
Refah payını belirleyen unsur nedir?
o siyasi irade, hükümet belirleyecek onu.
Ha, hükümet iradesi orada.
Tabii hükümet belirleyecek orada.
Ben diyecek refah payını %10 veriyorum diyecek mesela.
Tabii yani tabii memur sendikalarının talepleri var burada.
Aslında belli şu anda.
Nasıl?
Nedir?
Onu biz bilmiyoruz ama bütçede geçirdikleri toplam rakamı ona göre hesaplamışlar. Çünkü bu bütçeden geçmiş bir değer. Yıllık bütçe onaylanırken ona takribi bir değeri koyuyorlar.
Ama sonra ona ek bütçede yapabilirler.
Eğer koymazsa ödeyemez parayı zaten.
Ahmet Bey, ben kestirmeden söyleyeyim. Bakın 18-19 zaten bir zam şu an cepte gözüküyor. Ankara'da konuşulan en makul senaryo bir %30 memur ve memur emeklileri için
Ha, %30. O zaman en düşük memur maaşı eğer %30 olursa 11.836 lira olacak.
bir... Tabii bu en düşük, işe yeni başlayan, muhtemelen çocuğu olmayan ve 15'in birindeki derece olarak memurun aldığı maaş bu.
Zaten onu altını çiziyoruz. En düşük diyoruz.
Ha, en düşük memur maaşı bu. Ben hani açıklanacak olan enflasyon rakamı işte %18'lere falan gelinirse bir %30 civarında bir zam olasılığı en kuvvetli senaryo gibi görünüyor. Şunu da unutmayalım. Memur ve işçi yılda iki defa zam alıyor. Yani asgari ücret tamam yılda bir kez arttığı için %54 zam aldı ama burada iki kez zam söz konusu. İşçi emeklileri sizin dediğiniz gibi orada tamamen enflasyona göre, orada bir toplu sözleşme yok. Tamamen enflasyon oranına göre bir zam alıyor. Orada da Ahmet Bey, işçi emeklileri için bu özellikle en düşük işçi maaşı 3500 lira alan işçi emeklileri için bir özel düzenleme yapılacağına dair kuvvetli bir beklenti var. Yani bütün emekliler için ama özellikle o en düşük işçi maaşı alan emekliler açısından daha yüksek oranlarda bir zam beklentisi var.
Abdulkadir Selvi'nin bu konuda var mı kulis bilgileri, olası memur zammı ne olacak?
Aşağı yukarı aynı şeyler. Zafer çok ayrıntılı söyledi Ahmet Bey. Tabii çıkacak olan yarınki enflasyon oranı çok önemli olacak ama hem %8'lik zam, refah payı da biraz, yani %30'un biraz üzerinde bir şey konuşuluyor. %40 gibi bir beklenti var. Ben %40 gibi beklentiyi tam doğrulatamadım ama %30'un da üzerinde bir rakam konuşuluyor.
Peki Abdülkadir, %30 ile 40 arası bir zam oranı mı beklemek lazım? Yani gerçekçi olan o mu?
Evet.
Evet, yani %40 olursa bu ancak Cumhurbaşkanı'nın iradesini burada yansıtmasıyla olabilir ama beklenti %30 ile 40 arasında bir zam olacağı yönünde. Zafer de işaret etti. Bir de en düşük işçi maaş, emekli işçi maaşlar var.
Abdülkadir,
Onların tabanı da geçen sefer de yükseltilmişti. Yine o taban da yükseltilecek.
bir izleyicimizin şöyle bir uyarısı var. Diyor ki asgari ücret %54 zamlandı. Cumhurbaşkanı asgari ücret gibi bir zam vereceğiz dedi memura ve emekliye. Siz diyor hesaplama yaparken %40'a kadar en fazla çıkmışsınız, hesaplamışsınız. Olası zam oranlarını neden %50'yi baz alarak hesaplamadınız diyor bize. Yani bir %50 beklentisi de var vatandaş arasında. Bize diyor ki %50'yi koymamışsınız oraya diyor. Şimdi hem Zafer hem sen %30'lardan bahsediyorsunuz. Cumhurbaşkanı da asgari ücret kadar zam yapacağız dediğine göre o asgari ücrete yapılan zam oranı da %50.
Ama şöyle olabilir yani Sayın Cumhurbaşkanı yılda iki defa zam olduğu
Bu
Yani Zafer Şahin de orada izah etti.
için
Onlar tabii buradaki memur ve emekliye yapılacak artışlar 6 aylık dilim için. O asgari ücret yıllık olarak belirlendiği için.
ha o şimdi Zafer de onu söylüyordu tam, evet. Bir daha sen de açıklayabilir misin?
şöyle tabii asgari ücret yılda bir kez artıyor. Geçen sene olağanüstü bir durum olduğu için iki defa arttı ve toplamda %100'e yakın bir artış oldu asgari ücrette.
%100 ise buna da %100 olsun. Asgari ücrete %100 ise.
Tabii ben itiraz etmiyorum ki, keşke olsa.
Şimdi diyor bak Zafer Bey geçen sene asgari ücrete %100 zam geldi. Memura %50, bunu neden konuşmuyorsunuz diyor.
Ya tabii şöyle, şimdi haklı insanlar gerçekten ekonomik anlamda bir sıkıntılı süreçten geçiyoruz. Ama tabii bir de işte bütçe disiplini var. Yani birçok parametre burada dikkate alınıyor. Bir de tabii ki memur maaşları nispeten asgari ücretten daha fazla. Asgari ücret gerçekten düşüktü. Yani özellikle geçen yıl ve bu yıl yapılan zamlarla 8.500 liralara geldi. Burada tabii her 6 ayda bir memur ve memur emeklilerinin maaşlarının arttığını düşünürsek, şimdi burada olacak bir %30-35 bir zammın üzerine yılın ikinci yarısında da bir zam gelecek. Yani orada
Belki o zaman asgari ücrete de zam gelecek.
daha da yükselecek bu. Yani şimdi memur maaşlarına ben hatırlıyorum Ahmet Bey, bir rahmetli Özal döneminde %153 galiba zam gelmişti. Biz de memur çocuğu olduğumuz için onu hatırlıyorum 87'lerde. Bir de rahmetli Erbakan döneminde %55 civarında bir zam gelmişti.
Erbakan zamanında.
Bunun dışında bu kadar yüksek bir zam zaten memur maaşlarında hiç olmadı.
Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi enflasyon farkı zam değildir. Yani onu enflasyon farkı zaten enflasyon var.
Tabii o refah payı yani, evet.
Adamın maaşı erimiş. Sen onu telafi ediyorsun yani o bir zam olarak görülmemesi gereken bir şey. Yani onun üstüne ne veriyorsun ona bakılması gerekir.
Tabii evet.
Şimdi ücretlendirme tekniğine göre bunun teorileri var.
Çok özür dilerim.
Asgari ücrete ne kadar verdiği 3000 lira. Memura vermesi gereken zam, yüzdeyi bir yana bırakalım. 3000 liradan az olduğu takdirde memuru da emekli de tatmin edemez. 3000 lira kadar neden? Satın alma gücünü aynı miktarda artırması gerekiyor. Onun için %30 ile 35 arası, yani zaten Abdülkadir Bey herhalde istihbarat almış ki 30-35 arası falan gibi şey yaptı.
Ama ben algıyı söyleyeyim toplumun. Yani şimdi ekonomik olarak bir şey söyleyemem, söylemeyeceğim.
Lütfen.
Çünkü bizde söylemesi kolay. Bütçeyi başkaları, yani başka insanlar yapıyor.
Tabii.
Ama ben toplumun algısını söyleyebilirim. Vatandaş nasıl karşılar, neyi nasıl karşılar söyleyebilirim. 13 bin liranın altında hiçbir zam kimseyi tatmin etmez. Böyle bir aşamada.
Yani en düşük emekli maaşı 13.000 olmalı.
Evet. Neden? İzah edeyim. Şimdi evet, eski dönemlere oranla bu yüksek bir zam olacaktır. Ama son bir yıldır ekonominin üstünden çok büyük bir sıkıntı geçti. Silindir geçti diyebiliriz. Dünyada da bu böyle, Türkiye'de de bu böyle. Şimdi hal böyle olunca yani TÜİK'in, bakın TÜİK'in verileri biz araştırmacılar için önemlidir ve doğrudur. Nedir? Yüzde kaç kadın, yüzde kaç erkek, hangi yaş grubunda kaç... Bu nüfus sayımlarında tespit edildiği için bizim için doğru veridir. Ben enflasyon rakamları tartışmasına girmek istemem TÜİK'in. Kendi alanımdaki TÜİK verilerini baz alırız biz. Burada başka bir mesele var. Burada şu. 8500 lira asgari ücreti açıkladığınız zaman o şu demek. Hiçbir eğitimi olmayan, yani ilkokul terk birisi bile bir yerde çalışırsa 8500 lira para alacak.
Ona asgari o parayı vereceğiz.
Evet. Şimdi siz bu devletin memuruna asgari ücret 8500 lirayken 12.000 lira ödediğiniz memur olursa o memurun huzuru kaçar. Ailesinin de huzuru kaçar.
Ne olması lazım? Kaç olmalı?
Minimum 13.000 veya üzeri. Ha kimse zaten en düşük maaşı almıyor. Yüksek alıyorlar, onu biliyorum. O hepsi kendi oranında zam görecek. Ama en az maaş bile 13.000 liranın altında psikolojisi kaldırmaz.
O zaman %50'nin üzerinde bir zam demektir bu.
Benim açıkçası o mesaj, onu yazan beyefendi ya da hanımefendi kimse doğru yazmış. Şimdi siz yani asgari ücret 8500 lira açıkladığınız zaman yani okuma yazma bilmeyen biri dahi çalışırken en az 8500 lira alacak dediğiniz zaman adam lise mezunu olmuş, üniversite mezunu olmuş, devletin görevini yapan bir adam. Hangi makamda, hangi görevde olursa olsun bu insana 13 bin lira, 13.500 lira maaş verdiği zaman bugünkü ekonomik ortamda gerçekten geçinemezler. İki çocuk falan okutuyorsa iyice unutun.
Şimdi doğru. Şimdi bu rakamlar memurlar için, bir de emekliler, memur emeklisi için rakamlar var. Onlara da bir bakalım.
Ahmet Bey, bir şey daha ekleyebilir miyim?
Tabii.
Şöyle bir de tabii memurlar bu sefer 3600 ek gösterge düzenlemesi yapıldığı için şimdi bir uyarı aldım çalışanlardan. Hemen her mesleğe de ona göre bir ek gösterge düzenlemesi yapılacak. Yani aşağı yukarı bir 600 ek göstergeye denk geliyor. Muhammed Bey bunu daha iyi ve ayrıntılı olarak bize izah edebilir. O da maaşlarına olumlu olarak yansıyacak. Onu da belirtmek gerekiyor.